Dostlar selam. Bugünkü P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün e, ekibe yeni arkadaşlar katıldı diyelim. Yusuf ve <laughs> adını gene unuttum. <laughs> Yusuf ve Seymen geldi arkadaşlar. Onlar onlarla beraber çok güzel bir maç oldu.
Seymen.
Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye. Lan bizden hızlı nasıl silah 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 silah.
Ben nasıl baga düşüreyim ki? Ay, takip edeceğim sonra.
Aha. Tamam, tabanca var. Düşme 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 düşme.
Nasıl oluyor ya?
Silah at, silah at, silah at, silah at.
Yusuf. Attım Yusuf, bırak Yusuf. Tam seni bırak Yusuf.
Dur.
Yusuf sen beni kaldır. Yusuf sen beni kaldır. Yusuf.
Yusuf arkadan geldi. Yusuf arkadan geldi. Yusuf. Yusuf buradan geliyor.
Yusuf.
Watch out!
Abi tabanca atsana.
Lan lan lan.
Sağdan geldi.
Bekle.
Yusuf gel sen bana. Yusuf sen bana gel. Sen sor.
Watch out!
Lan arka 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 arka. Sık sık. Önümde önümde burada geliyor burada geliyor.
Marked a location.
Bak gördün. Burada kapının içinde.
Watch out!
Ben al.
Lan şuna sık şuna sık. Mermisi bitti mermisi bitti. Gel gel mermisi mermisi yok mermisi yok.
Adamın mermisi bitmiş Yusuf.
Burada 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 burada. Burada.
Watch out!
Gel sık.
Yusuf burada Yusuf yumruk atıyor. Yusuf vur.
Yusuf hadi Yusuf. Helal sana Yusuf.
Yusuf ben al, Yusuf ben al, Yusuf ben al, Yusuf ben al. Yusuf silah almam lazım, onlar var.
Bot bot dışarıdakiler bot dışarıdakiler bot. Göstermeyin vurmasınlar.
Abi bir sürü bot var. Bir sürü bot var.
Lan bot bana sıkacak. Bana sıkmasın. Bekle kit basayım. Bekle kit basayım.
Dur abi sen botları vursana şu etraftaki ya. Sağdan geliyor sana. Sağ.
Gerçek vurdum bir tane.
Arkadan bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor, bize doğru geliyor.
Geldim geldim geldim.
Abi. Oo shit. Botlar da hızlı. Mermi var sanki. Lan silah mı vardı bende?
Gençler güzel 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 güzel.
Gençler şimdi herkes şuralara bir baksın. Ivır zıvır kalan bir şey var mı? Gençler gelin. Her- herkes tamam mı herkes?
Dört var mı? Yani. Tamam gibiyiz.
Yani ben de o kadar tamam değilim de gel idare eder. Tokilere basmalık var her şeyimiz. Ulan nereden sıkıyorsun sen?
Oha. Şeyden sıkıyor.
Gel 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 aşağı iniyor, gel aşağı iniyor. Gel gel geri gel geri gel. O yakalarsa bizi çok fena öper.
Ben sağdan bakıyorum abi. Hadi gördüm adamı.
Marked a location.
Ağaç arkası.
Abiye doğru gitsene Yusuf, beni pikleme. Beni pikleme, abiye doğru git. Dur buradan da bana şey sıkar ya.
Marked a location.
Hadi bir daha bir zıpla, bir daha bir zıpla, ben sana ne yapıyorum?
Abi şimdi zıplayacak o bana. Aa.
Aha bot geldi lan. Aha baydım, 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 baydım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yukarısı var, ağaç var. Yat aşağıya, yat yat yat. F B I geldi.
Helal.
Aslan parçası. Oradan öyle zıplayarak sıkılmaz.
Abi bot var burada.
Tamam bir saniye. Ee, buraya beş elli altı
Watch out!
Şuradan geliyor.
atıyorum. yüz beş tane beş elli altı attım buraya, gelin alın.
Tamam abi.
Watch out! Marked a location.
Şunu vur abi önce.
Nerede? Gördüm.
Bak gidiyor.
Ulan bununla niye sıktım ki? Bunun mermisi az. yedi altmış iki var mı gençler?
Oo gel abi. Zaten yedi altmış iki olsun. üç vereyim mi abi?
Yok yok. Şurayı beş elli altı attım. yüz
Veya altı.
Marked an enemy's death crate.
beş tane. Yok ya, altıyı kullanacak silahım yok şu anda.
altı lazım mı sana? Yusuf. altı vermem de üç veririm sana. Dur bakayım bug'da değilse bug'da değil.
Gençler gelin oynayalım şimdi.
Hı?
Buradan oyna, buradan oyna, önümüzden oyna. Bu evde adam var.
Bayıltabilirim. Bayıltabilirim. Bayıltayım mı?
Çatı baygın mı?
Yusuf abiyle birlikte.
M dört var burada.
Vurdum da.
Sağ, önümüzde var galiba.
Watch out! Watch out!
Aynen. M dört var adamda.
Buraya bak. Alırım abi ben onu.
Burayı bitirdiler herhalde ya.
Watch out!
Yok yok var galiba.
Geç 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 geç.
Sol bakmasın diye rastgele sıktım.
Bombayı kim attı? Gençler çatıda dikkat edin. Diğer taraf var. Bekle.
Hiç,
Arkaya geçtim.
hiç durduğun yer çok riskli.
Diğer camda, bu camda, bu camda. Sol cama geçti.
Watch out!
Çatı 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 çatı.
En sağ cam da var.
Çatı çıktı. Abi nasıl ya? O kadar vurdum. Dur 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 dur. Ben sana geliyorum, ben sana geliyorum. Geçme geçme geçme. Burası güvenli.
Yusuf bayılmaman lazım ha bu arada. Gösterme bile.
Ay Yusuf'a bomba.
Yusuf bomba geldi.
Yok siz tamam iyi.
Awesome. Awesome.
Olsun mu?
Oğlum bu niye alsın diyor lan?
Ortada. Ortanın sağ camı. Teki de en sağ camda. Bunların geleceği yok. Bizim de gideceğimiz yok. Gitmiyor. Niye gidiyor?
Oğlum ben şuraya.
O bomba mı attın Yusuf sen?
Bir tanesi üstte. Üstten bakıp duruyor.
Aa bana vurdu.
Abi yapma ya.
Yok bayılmadım bayılmadım.
Yok yok. Beni aşağıya attı ya ona yapma ya. Abi bomba yok mu ya? Bak bir bomba.
Yok abi. Yusuf şu molotof mu? Yok değilmiş. Abi çatı riskli biraz ya. Adamlar da ulan bir daha çıkar kafa. Ya ben neye gideyim buraya? Raşasım öleceğim.
Gençler içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Yukarısı geldi. Tepe geliyor, tepe geliyor, tepe geliyor. Gel arkaya geç. Gel bu eve geç.
Tamam.
Hiç sıkmayın, hiç sıkmayın. Göstermeyin de. Bak gördün. Yukarıda ağaçta.
Ben bakmıyorum bile abi.
Diğer tarafı hiç göstermeyin. Diğer tarafı darlayacaklar zaten.
Bak kalk tarlasında zaten.
Sola doğru açılıyor bir tanesi.
Gözükmüyor. Hadi abi açıkta o. Vurursan sağ bitiririm.
Dur. Ağaç arkasına çok geçiyorlar. Aa gördüler. Seni görüyorlar.
Buraya bakıyorlar.
Yan taraf ne oldu? Yan tarafı.
Yo onlara bakmayın. Hepsi keskin nişancı.
Hop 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 hop. Gel geri gel geri gel. Bir saniye. Bekle. Gel bana doğru.
Oha o.
Gel bana doğru.
Nasıl bayıldım ben? Abi gel gel abi.
Dur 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 dur.
Gel gel buraya doğru gel.
Tamam.
Yusuf yukarı gösterme. Yusuf yukarı çıkma. Rushlıyorlar. Tamam can basmam lazım. Yusuf tepe bakıyor işte sorun. Oğlum ben az önce şurada bayıldım.
Bunu aldım.
Watch out!
Tamam abi iyi bir yere de girse gelir.
Bir de keskin nişancıya biz geçmeyelim mi ya? Sonunda.
Awesome.
Oo.
Awesome.
Altı da var bunda. Aa başka araba geliyor, başka araba geliyor.
Araba geldi. Araba geldi.
Hadi canım. Ya bize kafa atarlar. At.
Oo tamam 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 tamam. Yukarısını sıkıyor onlara. Çık çık, görüyorlar görüyorlar görüyorlar. Oradan şey yapma. Ben cam basıyorum bir saniye. Şuradan izleyelim adamları. Bir tanesi önümüzdeki ağaçta. Bomba yok mu ya? Molotof var. Bir tane bombam var. Yetişir mi? Yetişmez oraya ya.
Watch out! Watch out!
Şurada mı?
Aynen. Baydım. Yukarıdaki ağaç baygın şurası.
Ağacı mı?
Şurası baygın.
Watch out! Watch out!
En onun arkası.
Şu alttaki.
Bak. Çıktı. Baygını çektim. Baygın bende.
Tamam güzel.
Yana gösterme ya.
Dört var burada.
Of Of! Abi iki tane Mosin yedi, nasıl düşmezsin sen ya? Yukarıdayım.
Görüyorum abi.
Yan taraf dolu. Önümüz dolu. Oğlum o adam iki tane Mosin yedi ya. Kit var mı?
Bandaj var abi.
Tamamdır. Gençler düşmeyin, dikkat edin.
Watch out!
Ben sol camdan bakacağım ya.
Görüyorum binadaki adam görüyor.
Yok şu pozisyonda. Onlarla da sağdan sıkılıyor.
O ağaçtaki, o ağaçtakini alacağım şimdi ya.
Watch out!
Hadi bir daha bir göster. Lan çantandan bir daha bir göster. Of! Aman ya Rabbim.
Oo güzel yedi ha. Şimdi bu önümüz sıkıntı. Bunlarda da başka takım var abi savaştıkları.
Var var, bayağı kişi var.
Abi kim gelebilir hiç riske girmeyelim.
Nereye abi? Abi fişek düşmüş lan buraya.
Şu bot mu lan? Bot o herhalde. Gençler dikkat edin.
Oo canıma bak.
Aa, fişek atmışlar lan çatıya. Aha adam burada.
Abi.
Adam şu evde.
Marked a location.
Abi canım benim pert can. Yusuf bandaj bandaj var mı?
Bandaj atayım.
Ya bandaj
Ver.
Gençler şurada bir tane şeyli var,
Kapat.
Marked a location.
kıyafetli var.
Abi şu arkayı tutlasak çok güzel olacak ya. Dur dur. Dur. Dur niye oraya geçtin ki?
Gel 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 gel. Bak geri gel, oraya bomba atarlar. Geri gel. Şu evdeki, şu evdeki bir gösterse var ya.
bandaj al.
Vallahi bende de iki tane bandaj.
Sen bir tutsana.
Gel gel, iki tane de bende bandaj var.
Abi şu arka
Al. Gel enerji içeceği de atayım iki tane. Gençler aha araba.
araba.
Bir saniye. Buraya geliyor. Buraya mı geliyor? Aha buraya kafa atıyor. Yat aşağıya, yat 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 yat.
Abi onun lootu nerede lootu? Abi Muhsin'i alırım o zaman abi.
Attım.
Bir araba daha gidiyor.
Aa, onlar da araba bindi.
Arabamız var bizim, sıkıntı yok. Abi ne fight döndü burada ya.
Ona giderken acayip. Şuradan çıkacaklar.
Watch out! Watch out!
Gençler dikkat edin. Lan!
Aa, aa ev duruyor, ev duruyor.
Yat yat yat.
Watch out! Watch out!
Sis at sis at sis at.
Yusuf. Çıkardı.
O bekle bekle bekle.
Yusuf bana gelebiliyor musun? Abi gelebiliyor muyum sen? Abi canım çok az abi.
Geldim. Lan tut. Tamam. Ona bir tane A V M vurdum.
Oo. Kit var mı abi?
Abi bir A V M'yi nasıl düşmüyorsun ya?
Kit var mı abi?
Al.
Abi kask gerek yok ya, direkt düşüyorum ben ya.
Awesome. Awesome.
Daha düşmemem lazım. Nerede mi yine?
Şuradan sargı bezi.
Abi şu üstü ben lootlasam arabayla çok güzel olacak ya.
Tamam aynen aynen aynen. Üstü.
Dur.
Gençler ne var ne yok toplayın gelin orada. Orada ne var ne yok toplayın gelin. Lan adam bu evde, adam bu evde. Adam aşağıya inmiş.
Dönüyoruz, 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 dönüyoruz.
Abi ya. Abi nasıl vuramadım? Çık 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 çık. Git git git. Abi adam bandaj basıyordu, vuramadık anasını satayım adamı.
Dönelim mi biz tepeye?
Gidin gidin tepeye gidin siz.
Yusuf gel.
Aa alan geliyor. O ben de alana gidiyorum. Siz arabayla gelirsiniz gençler. Bu alan sağlam vurur çünkü.
Marked a location. Location.
Yusuf ne aldın ki sen? Burada birkaç tane daha loot var. Gelsene yeleği de var. Şuraya, şurada bakayım. Haydi.
Gençler buraya yardıma gelin. Rozhok Tepe'de iki kişi var. Ama bana beni şu anda görmüyorlar.
Düş git.
Beni Aha karşı evde lan adam.
Gençler adam burada. Bak burada kaç kişi var bilmiyorum.
Marked a location.
Bir de Rozhok tepemiz var.
Yusuf yok ki. Bandaj da yok. Sende var mı bandaj? Bana var. He?
Gençler gelin.
Bir tane yedi şurası.
Watch out! Watch out!
Abi sol tepeye alsak daha mı iyi?
Sol tepede de adam var.
Şuraya.
Dikkat edin ona.
Marked a location.
Ha.
Bir tane adam aşağıda.
Bence bunlar evlerdeler abi. Çünkü evlere doğru sıkıyorlar bunlar.
Baydım.
Gel abi.
Ah be. Yedi bayılmadı.
Abi ben şuraya gizlice geçsem, size yer bildirsem.
Watch out! Watch out!
Vallahi çıkmamız lazım. Orayı almamız lazım. Bu alan bizi mahveder yoksa. Sağ pencerede adam var şurada. Karşıdaki evde.
Ha ben çıkayım şuraya, ona göre size serbest mi değil mi söyleyeyim. Ay, yelek de buldum.
Orası dolu. Bak Rozhok Tepe dolu, haberin olsun.
Tamam abi.
Orayı bir şekilde geçip almamız lazım.
Ha, ama haberleri yok ama benim.
Bekle bekle bekle, biz de gelelim. Bekle biz de gelelim.
Buggy'e, arabaya bindiler. Motora bindiler işte.
Tamamdır. Aynen motorları vardı. Helal sana. Helal.
Yerimiz de iyi.
Bunlar hala aynı evdeler buna. Oo nereden sıktı lan?
O abi şey şeyde uzanmış biri bak. Dur söyleyeceğim şimdi. Yusuf benim canım hızlı gidiyor. Ya başır sizi gel kurtar. Abi şu şey var ya bak, işaretlediğim yere baksana haritaya. Şuraya yatmış biri abi.
Bir saniye.
Görürsün oradan. Ona sıkıyorlardı belki de. Muhsin'i ilk defa kullandım da değişik geldi. Yusuf yatanı görebilir misin? Abi şuradan
Watch out! Watch out!
Hadi şu pencereden bana bir tane göster ya.
yatıyor. Ya. Çarkama git, çarkama git. Orada yatmış ya. Niye kaçtın?
Çatı baydım. Ah be.
Of. Dışarıda adamı baydım. Dışarıda adamı baydım. Gençler adam şurada baygın.
Marked a location.
Abi Yusuf G G.
Tamam. Sen bana doğru oynayabiliyor musun?
Sağdan sağ, sağdan oynarım abi.
Tamam.
Şu arkada yatan biri var. O nerede ya?
Ah be. Arkada yatanı vurdum ben. Arkada yatanı vurdum.
Ha, ikiye dört kaldık o zaman. Şu evde de var.
Watch out! Watch out!
Hadi alan bize ver. Bu adam nereden neresi?
Wow, abi.
Eve girdiler.
Arabada, arabada, arabada. Arabada. Arabayı bindiler.
Abi şurada yatan var ya.
Watch out! Watch out!
Şu ağaçta adam var. İşaretledim.
Alan sizde abi, alan sizde.
Alan bizde.
Tamam güzel. Ev baygın.
Watch out!
Şurayı görebiliyor musun abi?
Watch out!
İşaretledim yeri.
Oradaki içeride. Hepsi evde. Hepsi evde. Bak bunlar üç kişi bir tane fazla var.
Yok yok o işaret.
Watch out!
Şurada işte.
Watch out!
Yok orayı göremiyorum.
Sola doğru gidiyor. Şuraya doğru gidiyor.
Watch out! Watch out!
Bakıyorum. Oo beni gördü, beni gördü, beni gördü. Ev beni fark etti.
Tamam, gelemem ama bayılırsın sen, dikkatli ol abi.
Ben yer değiştiriyorum.
Buraya gelsen burası iyi aslında abi.
Dur ben buradan bakayım.
Ya.
Sakın bayılma. Gözünü seveyim sakın bayılma.
Hiç göstermiyorum bile abi.
Tamamdır.
Rushlamalarını bekliyorum.
Abi.
Hı?
Yüz yirmi üç kişi vurma bir yetmiş
Kaç kili var şu an?
gitti.
on yedi. O üçünü de vursa on, yirmi. Ama abi zor galiba ya. Şey, bak soldaki. Aa, burada biri var ya.
Watch out! Watch out!
Bakıyorum oradakine.
Vur hepsini. Bak vuruyor onları. E, vur vur. Onu bilerek vurmuyorum şu an. Onları darlasın diye.
Oğlum bunlarda da kask falan hiçbir şey kalmadı bunlarda da anasını satayım.
Vallahi aynı durumdayız abi onlarla. Ben.
Ah be. Keşke sıksaydım anasını satayım, geçti önümden. Aha alan geliyor.
Hadi alan bana ver hadi.
Hadi bize ver be.
Hadi ver ver ver. Ha, o soldakini vurdular.
Tamam. Araba çıktı, araba çıktı. Aha. Alana düşmesi lazım. Düştü alana. Bekle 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 bekle.
Nerede düştü alanı?
Göremezsin
Watch out! Watch out!
Şurada bir de.
Gördüm. Bana doğru geliyor. Bak oradaki değil, oradaki değil. Ben şuradakine bakıyorum. Buradaki bana doğru geliyor bir yerden.
Marked a location. Location.
Hemen tam sağdakine mi bakayım ben de?
Aha, sen de sağdakine bak. Ben sola bakıyorum.
Watch out! Out!
Abi. Ağaçtakini görüyorum. Ağaçtaki hafif gösterirse aldım direktmen.
Şimdi gösterecek abi. Bilerek sağına sokuyorum.
Abi ağaca çarptı. Aha ağaç bitti. Ağaç düştü.
Tamam, son bir kişi kaldı.
Sol önümüz var. Sol önümüz kaldı. Gel. Abi biz alandayız zaten.
Abi acele etmeyelim.
Tamam. Biz biraz tamam biz alandayız. Hiç şey yapma. Şu soldaki nereye gitti? Yusuf alanda dur sen.
Görmüyorum ki adamı. Abi ben seni çaldım.
Aha burada ses var. Burada ses var. Bir saniye.
Tamam yirmi.
Alan geliyor.
Nerede ki? Adam nerede ki? Adam şurada değil mi?
Watch out! Watch out!
Aynen. Aha çıktı. Alana düştü var ya.
Tamam.
Arap değil mi? Oha hasara bak.
O harikaydı ya.
Kanka videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen bir like ve bir yorum atarsan çok sevinirim. Kanka bu arada kanala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Bir de bildirimleri açman benim için çok iyi olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.